Selamünaleyküm, hepinize merhaba arkadaşlar. Teknohat'ta hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir mini game yazıyor. Minicik bir oyun konsolunu tanıtmak istiyorum. Bizim çocuklardan biri almış, yani OD ailesinden biri. Bir tanıtayım dedim. Şöyle bir getirdi bana. Daha önce açmış kullanmış o. Görüyorsun mini game diyor. Küçük bir hani klasik oyunların bulunduğu 620 tane diye iddiada bulunuyor. Ama tabii ki de oyunları tekrar ettiğini söyleyebilirim. Yani belli başlı oyunlar var işte. Mario bildiğiniz gibi dövüş oyunları olsun. O klasik oyunları içeriyor. En azından onları oynayabiliyorsunuz. Yani retro bir görünümü var. Gerçekten yani güzel duruyor. Bir nostalji olarak alabilirsiniz. Burada da işte bazı şeylerden bahsetmiş, Super Mario gibi. Ve burada kumandanın logosunu görüyoruz ve AV çıkışının bulunduğu gösterilmiş. Kutunun alt tarafı böyle. Yan tarafında da aynı bilgiler var. 620 klasik oyun built in diyor. İçinde bulunuyor diyor. Bu şekilde de AV olarak bağlayabiliyorsunuz diyor. Yani AV dediğimiz zaman da çok eski televizyonlar aklımıza gelmesin. Akıllı TV'lere de takabiliyorsunuz. Sıkıntı olmuyor. Evet, kutumuzu bir açalım. Daha önce açtığını söylemiştim arkadaşım. Böyle güç kablosu ve bağlantı kabloları çıkıyor. Onları da tek tek göstereceğim. İşte konsol kolları burada. Konsolumuz bu kadar. Gerçekten mini ve hafif bir şey arkadaşlar. Hafif olması da kötü bir şey değil bence. Zaten içinde klasik oyunlar var ve taşıması da kolay olur. Dizaynı güzel. Retro demiştik. Yani bizi eskilere götürüyor. Güzel bir konsol olmuş. Entertainment System yazıyor gördüğünüz gibi. Reset ve power tuşları var ve ışığı var. Bunlara basış hissi olarak güzel. Fena değil. Burada da kollarımızı taktığımız yerleri görüyoruz. Çok eskiden evet gerçekten böyleydi. Altında herhangi bir bilgi yok. Sanki soğutma kanalları gibi kanallar yapmışlar ama tabii onun olduğunu pek zannetmiyorum. Üstünde de bazı çizgiler var. Evet, arkasında ise işte USB güç kaynağı girişi var ve AV out var, yani AV çıkışı var. AV kablomuzu buraya takacağız. Evet, ürünümüz böyle. Gerçekten mini, el kadar bir şey arkadaşlar. Kolları da şöyle bir çıkartalım. Kollar da tamamen o dönemi yansıtıyor retro tarzında. Kırmızı tuşların basma hissi gerçekten iyi. Bu siyah tuşlar ise biraz daha sert gibi. Made in China yazıyor tabii ki de. Başka ne yazabilir değil mi? Tabii ki de bakalım. İkisi de güzel. İkisinde de bir sıkıntı yok. İkili oynandığı zaman da iki kol, iki kişiyle oynanabilir. Güzel yani genel olarak beğendim. Ama plastik malzememiz. Kablo uzunluğu yani çok uzakta bilmiyorum, televizyon küçükse çok uzağa gitmezsiniz zaten. Büyükse biraz daha uzakta oynamak istersiniz. Bence yeterli.
Evet, giriş uçları da bu şekilde. Görüyorsunuz. Bunları zaten kutunun üstünde retro konsolun üzerindeki yerlere takıyoruz. Şöyle iyice bastıralım. Tam otursun. Diğerini de bulmaya çalışıyorum. Bence kablosu uzun. Yeterli yani. Ne çok uzun ne de çok kısa. İkinci kabloyu da aynı şekilde onun yanına takıyoruz. Kolların bağlantısı bu kadar. Başka yapacak bir şey yok zaten. Yani ürünümüz bu. Şimdi kablo uzunluğunu da gördünüz. Yapmamız gereken işte televizyon bağlantısı ve buna elektriği verecek, gücü verecek bağlantıları yapmak. Şöyle. Tabii çok böyle bir kablo yoğunluğu oluyor. Ürün küçük ama kablosu çok. Şöyle USB gördüğünüz gibi yapmışlar. Şöyle netleştireyim. USB şeklinde, kablo şeklinde bir şarj aleti var. Basit, kullanışlı. Üzerindeki bilgileri de göstereyim. Netleştirelim. Buradan durdurup bakabilirsiniz. Hepsini okumayacağım. Okumaya gerek yok zaten. Evet, diğer ucu da bu şekilde. Micro USB şarj aletimizi böyle mini retro konsolumuzun arkasındaki uygun yere takıyoruz. Hemen gösterelim. DC diyor zaten, yazmışlar. Takıyoruz. Bu kadar artık retro konsolumuz ne yapacak? Elektriğini alabilecek. Geriye AV kaldı. O da çok basit zaten. Onda kablo uzunluğu bence yeterli. Daha ne kadar uzun olsun yani, değil mi? Bunlardan biri ses, biri görüntü için. Galiba kırmızı olan ses için olabilir. Birazdan bakarız, televizyona gidince bakarız. Evet, onu da basitçe bastırarak rahatça takıyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Böylece ürünümüzün montajını da gerçekleştirmiş olduk. Takabileceğimiz her şeyi üstüne taktık. Kollarını, gücünü, ses ve görüntü kablolarını da taktık. Şimdi yavaş yavaş televizyonumuza geçelim. Evet, televizyonumuza geldim. Şimdi televizyon kapalı zaten. Bu güç kablosunu takacağım. Önce elektriğimizi verelim. Sonra da ses ve görüntü kablolarını da televizyondaki arkasında, televizyonun arkasındaki uygun yerlere takacağım.
Konsolun fişi şöyle prize uzakta kalıyor. Priz biraz uzakta, onun için kutuyu yaklaştırmam gerekiyor. Hemen elektrik güç kablomuzu alıyoruz. Prizimize takıyoruz arkadaşlar. Bunda bir sıkıntı yok. Normal takın. Burada power tuşuna basacağız. Işığın yanması gerekiyor bastığımız zaman arkadaşlar. Buradan prizi de elektriğini açalım ve kutumuza, konsolumuza elektrik geldi şu anda. Geriye sadece ses ve görüntü kablolarını takmamız kaldı. Evet, hemen göstereyim. Kırmızıyı ses bölümüne taktım. Beyazı da görüntü bölümüne taktım TV'mizdeki. Şöyle gösterelim. Eğer yukarı takarsanız işte ses gelmiyor. Beyazı aşağı takarsanız görüntü gelmiyor. Bu şekilde taktım arkadaşlar. Görüntü gelmesi için bunun için de kumandanızdan seçmeniz gerekiyor. Sources, yani bağlantılar bölümünden arkadaşlar bu uygun girişi seçmeniz gerekiyor. Mesela nasıl HDMI taktığınız zaman HDMI'yi seçiyorsanız buradan da arkadaşlar buna uygun CVBS girişi var. Onu seçtiğim zaman hemen bağlantı sağlandı. Böylece artık konsolumuzu kullanabileceğiz ve test edebileceğiz. Gördüğünüz gibi en üstte Super Mario, Mario 14, Mario 3, Doktor Mario, Mario Bros, Turtles, Turtles, Contra 1. O şekilde gidiyor. Bakalım şimdi test edeceğiz. Kumandamızı elimize alalım. Yanlış kumandayı almışım galiba. İki tane kumanda var. Birinci kumanda kontrol ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağı yapıyoruz ve aşağı gidiyor. Yukarı yukarı bu şekilde. Tabii ki de hemen testimize başlayacağız. Burada Start var ve Select var. Basıyorum ve açıldı. Nostalji başlıyor. Retro oyunlar ve nostalji başlasın. Hem bir deneyelim. Hop, başlıyoruz. Tamam, zıplama çalışıyor. Artık sesimiz de iyi. Biraz açtık sesi. Devam edelim. Hep zıplatıyoruz. Hop, başladık. Hadi gidelim. Güzel. Puanımızı aldık. Mantar aldığımız zaman büyüyoruz. Tabii o şeyleri de kırabiliriz ama zamanımız az. Onun için hızlı hızlı gideceğim. Fazla uzatmak istemiyorum.
Kapatmak için de reset tuşuna basıyorsunuz. Tekrar menüye geliyor. Böylece hep şuradan da göstereyim. Reset'e basıp oyundan çıkıyorsunuz. Girerken start'a basıyorsunuz. Çıkarken de reset'e basıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Ürünün de linkini açıklamalar kısmına bırakırım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Sorularınız varsa da yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğeninizi, like'ınızı alırım. Beğendikten sonra da kanalımıza abone olarak bize destek olursanız gerçekten çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.